Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, astroloji kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Merkür transitini konuşacağız. Öncelikli olarak Temmuz ayı aylık burç yorumlarınız kanalda yüklü. Dinlemediyseniz eğer açıklamalar kısmında linki mevcut. Bu videodan sonra onu da dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi sevgili akrepler, yirmi altı Haziran'da Merkür e, Aslan Burcu'na geçiş yapacak ve Eylül ayına kadar da Aslan Burcu'nda seyahatine devam edecek. Bu transit kariyeriniz, toplum içindeki yeriniz ve üstlerinizle olan ilişkiniz açısından büyük bir önem taşıyor. Ee, şimdi girdiği alan meslek, statü, ünvan, başarı hedefleri, toplumun sizi nasıl gördüğü ve hedefleriniz yolculuğunda e, nasıl ilerlediğinizi gösteren ev. Merkür Aslan'da olması e, sizi bu alanlarda daha iddialı, daha çekici, kendinizi ifade etme konusunda daha özgüvenli bir ruh haline sokacak. Konuşmalarınız etkileyici, planlarınız cesur olacak. Fikirleriniz ise geniş kitlelere hitap edecek şekilde şekillenecek. Özellikle iş ortamında yaratıcı çözümler üretmek, projelerde liderlik almak ve fikirlerinizde öne çıkmak için mükemmel bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Bu süreçte toplumsal görünürlüğünüz artabilir, yaptığınız işler daha çok dikkat çekebilir. Patronlarla ya da otorite figürleriyle olan diyaloglarınız belirleyici rol oynayabilir. Kendi yolunuzu çizmek isteyen bir akrep burcu olarak artık o yolu çevreye göstermek ve sözünüzü duyurmak isteyebilirsiniz. Kendi markanızı oluşturmak, işinizi tanıtmak, topluma hitap eden projeler içinde yer almak bu dönemde gündeminize gelebilir. Aynı zamanda aile içindeki sorumluluklar ve ebeveyn figürleriyle ilgili bazı konularda değerlendirilmek üzere tekrar açılabilir. Zihinsel olarak daha stratejik, uzun vadeli ve planlı düşünmeye başlayacaksınız. Toplumda kim olduğunuz, nasıl anıldığınız ve ne bırakmak istediğiniz soruları zihninizi meşgul ediyor olacak. Bu da sizi kişisel marka yaratımı, kariyer planlaması ve sosyal statü değişikliği gibi konulara yönlendiriyor olacak. Duygularla değil, hedefle ilerlemeniz gereken bir döneme giriş yaptığınızı söyleyebilirim. Daha stratejik, daha planlı ilerlerseniz bu süreçteki e, geçişin, bu transitin en yüksek verimini alabilirsiniz. <clears throat> Şimdi Merkür'ün bu konumu size iletişim temelli bir otorite kazandırabilir. İş görüşmeleri yapmak, özgeçmiş hazırlamak, bir projeyi sunmak, sosyal medya iş, sosyal medyada iş odaklı içerikler üretmek için harika bir süreç.
Ee, sözleriniz toplumda karşılık bulabilir bu arada. Konuşmalarınız daha etkili olacak, yazılarınız biraz daha prestijli olacak, fikirleriniz vizyoner olacak. Özellikle medyada yer almak, bir topluluğa hitap etmek ya da fikri, bir fikirlerinizi e, liderlik ederek e, anlatmak gibi temalar ön planda. İş ortamında fikir çatışmaları olabilir ama siz bu süreçte zekanızla parlayacaksınız. Kendinizi iş yerinde daha rahat ifade etme, e, toplumlarda, toplam, topluluk içinde daha öne çıkma, sunumlarda etki yaratma gibi e, etkiler söz konusu. Eğer yöneticilik pozisyonunda değilseniz e, bile bu süreç sizin için e, sizin bir adım yukarıya taşınmanızı sağlayacak bir süreç olacak. İnsanlar size danışabilir, rehberlik etmenizi isteyebilir. Bu dönem aynı zamanda mentörlük almak ya da vermek için oldukça uygun bir zaman. Kendi yeteneklerinizi göstermek e, ve kariyerinizle ilgili yeni içerikler üretmek adına güzel bir zaman olduğunu da söyleyebilirim. Blog yazabilirsiniz, video çekebilirsiniz, eğitim alanlarında aktif roller alabilirsiniz. Hedeflediğiniz ünvan e, ya da pozisyon için stratejik bir iletişim planı oluşturmakta büyük fayda var. Belki de uzun zamandır beklediğiniz bir terfi vardı ve gelmiyordu. Şimdi bunun için artık e, stratejik olarak düşünerek hareket etmeniz gereken zaman. Hedefleriniz ünvan ya da pozisyon için e, bu şekilde ilerleyebilirsiniz. İkna yeteneğinizle insanları projelerinize dahil etmeniz kolaylaşacak bu arada. İkna yeteneğiniz inanılmaz güçlenecek. Bu dönemde aynı zamanda babayla veya baba e, figürleriyle olan e, konularda iletişim ihtiyacınız artabilir. Aile içi rollerde e, değişimler yaşanabilir ya da e, bir yetişkin figürle yapılacak görüşmelerde e, sizin açınızdan farklı kapıları açacak, e, vizyonları gösterecek, farklı görüşleri sizde uyandırabilir. Tabii bu e, Aslan transiti sırasında Merkür on sekiz Temmuz'da retroya başlayacak ve bu geri hareketi on bir Ağustos'a kadar da sürecek. Bu süreçte kariyerinizle ilgili kararların yeniden gözden geçirileceği, eski iş bağlantılarının da yeni ya da projelerinin yeniden gündeme gelebileceği bir zaman dilimi olabilir. Eski bir yöneticiyle tekrar görüşebilirsiniz. Geçmişte başvuru yapıp da cevap alamadığınız bir iş varsa bu dönemde size geri dönüş yapabilirler. Aynı zamanda iş ortamında yanlış anlaşılmalara, eksik ya da gecikmiş belgeler ve iletişim aksaklıklarına karşı dikkatli olmalısınız. Söylemek istediğiniz bir söz bambaşka şekilde algılanabilir veya attığınız bir mail yanlışlıkla başka birine gidebilir. O yüzden dikkatli olmanız gereken bir süreç olacak. Ağustos başında gökyüzünde güçlü bir kavuşum olacak. Retro süreci içindeki en net ve parlak farkındalık anı diyebilirim. Bu dönemde kariyerinizle gerçekten ne istiyorum Diye kendinizi sorguladığınız bir dönem olacak. Buna bir cevap bulacağınız bir dönem olacak aynı zamanda. Eğer mevcut işiniz artık size hizmet etmiyorsa bunu fark etmek için ideal bir dönem diyebilirim. Aslında nelerin size hizmet etmediğini, siz aslında ne iş yapmak istediğinizi fark ediyor olacaksınız. E, aynı şekilde sizi desteklemeyen kariyer alışkanlıklarınızı bırakmak için de harika bir zaman. Uzun zamandır düşündüğünüz ama hayata geçiremediğiniz bir fikir şimdi içten bir motivasyonla hayata geçecek. Özellikle sunum, yazı, özgeçmiş güncelleme, mülakat gibi konularda eksikleri tamamlamak için bu dönem size fırsat sunuyor olacak. Ayrıca üstlerinizle olan iletişiminizde daha yapıcı ve dikkatli olmak büyük avantaj e, sağlayacak. E, çünkü burada yanlış anlaşılmalar var. Herkes için var. E, siz bu dönemde e, olayı kendi lehinize çevirmek adına dikkatli davranmalısınız. Stratejik adımlarla ilerlemelisiniz. Bu dönem hem iş dünyanızdaki rolünüz hem de toplumdaki imajınızı yeniden tanımlama zamanı. Geçmişten gelen bir kariyer fırsatı yeniden elinize geçebilir ya da eski bir hatanızı düzeltme şansı bulabilirsiniz. Belki de çok güzel bir teklif gelmişti ve onu değerlendirememiştiniz. Bu Merkür Retrosu süresinde o teklif yenilenebilir ya da siz kendinizi o teklife götürecek stratejik adımlara atarak kendinizi gösterebilirsiniz. Toparlayacak olursam Merkür'ün bu transiti boyunca iş hayatınız, toplumdaki yeriniz ve otoriteyle ilişkileriniz gündeminizi belirleyecek aslında. Bu dönem kelimelerinizle kariyer inşa edebileceğiniz bir zaman. Fikirlerinizi yüksek sesle söylemekten çekinmemelisiniz. Hedeflerinizi anlatırken, başarı hayallerinizi dile getirirken bambaşka kapılar açılabilir. Çünkü gökyüzü sizin fikirlerinizle fark yaratmanız için size destek ve sunacak, arkanızda duracak. Toplum önünde konuşmak, işinizde liderlik etmek ve kariyer hedefleriniz için planlı adımlar atmak bu sürecin merkezinde olacak diyebilirim. Benim anlatmak istediklerim bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.